Dijital ticaretin yeni adı Ultegra diyerek sizlere bir ismimizi davet ediyor olacağım. Geleneksel ve eticaret mantığını anlatarak bizlerle bugün 12'de en azından ticaretin bu anlamdaki entegrasyon bağlantılarını da sunuyor olacaklar. Ultegra kurucu ortağı Sayın Duygu Erim geliyor alkışlarımızla. Hoş geldiniz Duygu Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Sağ olun, bizler deyiz. Teşekkürler. Herkese selamlar. Bu arada Konya bizi ağırladığı için teşekkürler. Ziya Bey'e de ve oniki ekibine de bize bu fırsatı verdiği için ayrıca teşekkür ediyoruz. Süre 8 dakika, İnşallah yetiştiririm gibi geliyor. Başlayalım hemen. Evet, Ultegra'yı anlatmadan önce aslında gündemde hep e-ticaretten bahsediyoruz ama e-ticaret günümüzde biraz daha evrilmeye başladı ve dijital ticarete döndü. E-ticaret hayatımızın her yerinde var. Dijital ticaret de dijitalleştiğimiz süreçte hayatımızın her yerinde var. Çünkü artık ödeme altyapısından tutun faturalara kadar e-arşiv dediğimiz ya da e-irsaliye dediğimiz süreçlerin hepsi de dijitalleşmeye başladı. O yüzden ticaretimizi e-ticaretten, elektronikten alıp dijitalleşen bir yöne evirmemiz gerekiyor. Yapay zekayı da işte bu tarafta harmanlamaya başlıyoruz. Burada arkadaşlarım da hazırlamış. Aslında gün içerisinde de çeşitli sunumlarda da gördünüz. Büyüyen bir eticaret hacmi var ve bu eticaret hacminden neden siz pastadan payınızı almayın diye devam ediyoruz. 2023 için %60 büyüme ile 1.2 trilyona ulaşılması bekleniyor eticaret tarafında ve bu yakalandı hemen hemen ki daha önümüzde 3 ay gibi bir süreç olmasına rağmen. Ve tabii ki her zaman offline tarafta olan ya da e-ticaret yapanlara diyoruz ki neden dijital ticarete geçmeniz gerekiyor? Her yerden erişebilirlik, farklı ödeme seçenekleri, geniş ürün yelpazesi ve zamandan tasarruf diyoruz biz. Hep bunlar olmalı, olmazsa olmazımız çünkü ticari hayatımızı devam ettirebilmek için bunları gerçekleştirmek zorundayız. Dijitalleşmek zorundayız çünkü teknoloji bizi o tarafa doğru sürüklüyor. Ve nasıl dijital ticaret yapabilirim noktasında sizler için bazı soru cevap yaptık kendi içerimizde ve bu maddeleri ortaya çıkardık. İşte ürünleri belirleme, üretim ve tedarik süreci planlama, satış kanalları belirleme, stok depo, lojistik süreci planlama, online markalaşma, pazarlama, müşteri hizmetleri, fatura ve muhasebe süreçleri planlama. Bunlar e-ticaretin ya da dijital ticaret dediğimiz vurgunun olmazsa olmazları. Ve tabii ki dijital ticaret ya da e-ticarete başladığınız noktada problemler de karşınıza çığ gibi gelmeye başlıyor. Çoklu program, verimsizlik, yüksek maliyet ve büyüme zorluğu. Bunları sayarken niye bu kadar rahat sayıyoruz?
Sebebi şu, 1997 senesinde internet hayatımıza girdiğinden beri ben ve ekibimdeki arkadaşlar biz e-ticaretle uğraşıyoruz. Ve hepimiz bu sorunları birebir yaşadık. Fazlasıyla yaşadık. Kimi zaman bıktık, yapmaktan vazgeçtik. Sonra dedik ki hayır, yılmıyoruz, bu işe tekrardan başlıyoruz. Tekrardan başlıyoruz, tekrardan başlıyoruz dediğimiz noktada problemlerle nasıl baş edebiliriz diye düşünürken bizim karşımıza Ultegra çıktı. Ultegra fikrini çıkardığımızda 2019 senesiydi. Ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bize yapamazsınız demişlerdi. Ama biz Ultegra'yı yaptık. Ultegra'nın özelliklerini şimdi sizlere anlatmak istiyorum. Ultegra her şeyden önce 360 derece uçtan uca çözüm sunan bir ekosistem platformu. Nasıl uçtan uca çözüm sunuyoruz biz? Sizin bir tane ürününüz var ve bunu e-ticarette satmak istiyorsunuz. Yapmanız gereken bütün prosesleri karşılayabilen yazılımın adı Ultegra. Sadece tek program ve 82 tane ekranı biz match ederek, bunu optimize bir hale getirerek tek ekrandan yönetebileceğiniz kısma getirdik. Yani siz dijital ticaretinizi tek ekrandan yönetebiliyorsunuz. Böylece hem zamandan hem maliyetten tasarruf etme şansınız olduğu için de işinizi büyütebiliyorsunuz. Ve hep söz ettiğimiz hız, gerçekten hıza ihtiyacımız var. Çünkü zamanın telafisini hiçbir şekilde bulamıyoruz. O yüzden biz ultra hız diyoruz ve tabii ki 4 tane ya da 5 tane ayrı programın bir arada olmasını vermiş olduğu avantajla uygun maliyet seçeneği sunuyoruz ki ülkemizin dijital ticaret tarafındaki yönünü açmamız gerekiyor ve bunun için de herkes üzerine düşeni fazlasıyla yapmalı diye düşünüyoruz. A'dan Z'ye tüm süreçler Ultegra'da, tek programda, tek ekranda diyoruz. Ve Ultegra'nın bileşenlerini anlatmaya başlıyoruz burada. Ultegra dijital çekirdek ERP yapısı sayesinde envanter yönetiminizi yapabiliyorsunuz. Merkezi envanter, e-fatura, cihazdan bağımsız bir şekilde yapabiliyorsunuz ve bunların hepsini bulut çözüm üzerinden, yani cloud üzerinden yapıyorsunuz. İşinizi her an, her yerden takip edebiliyorsunuz ve verilerinizi anlık olarak güncelleyebiliyorsunuz ve tabii ki yaklaşık 2 saatte bir uyguladığımız testler, stres testleri sayesinde de güvenli bir ortamda tutabiliyorsunuz ve biz o yüzden de %100 güvenilir diyoruz Ultegra için. Ultegra nasıl fayda sağlıyor? Ultegra sizi online ve offline tarafta aslında birleştiriyor platformda. Tek bir platform üzerinde. Böylece size bir fayda sağlıyor. Ve merkezi envanter sistemiyle de stoğunuzu rahatlıkla yönetebiliyorsunuz. Diğer pazar yerlerinde sattığınız zaman eksi stok derdine düşme sorununu da ortadan kaldırıyorsunuz.
Burada da yaklaşık şu anda programımızı kullanan firmaların izniyle çıkardığımız bir veri var. Bir ayakkabı firmasıydı bu. Ayakkabı firması Ultegra kullanmadan önce günlük 1000 adet sipariş, 4 kişilik ofis yönetim personeli ve 7 kişilik depo personeli ile operasyonunu yönetiyordu. Ultegra sayesinde günlük sipariş adedini 1500'e çıkardı, personel sayısını, ofis yönetim personel sayısını düşürdü, depo personelini de 1500 siparişle ilgilenen depo personel sayısı da düşmüş oldu ve böylece %50 verimlilik sağladı. Bu %50 verimlilik demek, %50 pazarlamaya daha fazla bütçe ayırabilir hale geliyor demek. Bu da ticari faaliyetler için bence çok önemli bir noktada duruyor. Verimlilik hep söz ediyoruz. Ticaretin olmazsa olmazı, çünkü süreklilik ve verimlilik bizim hayatımızın en önemli noktalarından bir tanesi. Dijital dönüşüm yakalamak isteyen büyük küçük tüm işletmelerin yanındayız. Ultegra diyoruz ve tabii ki Ultegra hızlı dijital ticaretin yeni adı diyoruz. Ayrıca bugüne özel sizlere, değerli katılımcılara, burada görmüş olduğunuz kodla beraber my.ultegra.net adresine girerek kayıt yaparsanız üyelik oluşturanlara toplam 30 TL değerinde bir hediye kuponu kazanma şansı veriyoruz. Ve buradan da sizinle birlikte e-ticaretimizi nasıl daha canlı hale getirebiliriz, daha nasıl verimli hale getirebiliriz, onun üzerinden çalışma şansı sunuyoruz. Beni dinlediğiniz ve bizleri dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız ve ilgileriniz için standa bekliyoruz. Standa arkadaşlarım ve ben sizlere yardımcı olacağız. Her şey için sağ olun. Teşekkür ediyorum.